Bana bakın la. Var mı la aranızda Land of Legends kupası olan? He? Ya benim var işte. Land of Legends kupam var. Gördün mü bak 10 numara kadro kurduk, hemen iki maçta kupa verdiler. Onu da çalmışsınızdır hırsızlar. Bak ben size söyleyeyim ha, bu sezon hiçbir kupaya talip olmayın bak. Şimdiden başladık biz kupaları almaya. Bu sezon bütün kupalar bizim. La oğlum ben UEFA kupası kazanmış adamım lan. Land of Legends ne lan? La oğlum UEFA kupası ne lan? UEFA kupası diyor ya. UEFA kupasının bir şey kalmadı oğlum artık. Sıkıysa Land of Legends alsana. Ha bu da geldi 3. oldu. Gel oğlum. He alo. Kardo ne yaptın, orta saha meselesini halledebildin mi? Ya aldık işte bir tane Tebo diye bir kardeş aldık. Oğlum sana bir tane... Ne? He? Bir dakika kanka. Gelsin gelsin. Şey gelmiş ya bizim Gustavo orta saha gelmiş de. Aslında şeyi sat... Ne? Kim? Gelsin gelsin. Ya bizim Sosa gelmiş kanka. Gelsin gelsin gönder gelsin. Orta saha o da biliyor musun? Ne? He gelsin gelsin. Kanka şey ya bizim Mert Hakan gelmiş orta saha. Ne? Kim? Ya tamam o da gelsin ya şey bizim Ozan'la Jailson gelmiş. İkisi de orta saha. Ya çok orta saha var, ne yapacağımızı da bilemiyoruz ya. Ne yapalım, bir iki tanesini eskiciye falan mı versek anlamadım ki ben. Doğru. İnsanın elinde fazla olunca doğru. İnsan ne yapsın? Eskiciye vermek istiyor, doğru. Evet. Ne? Kim? Bir dakika kanka pardon. Evet. Of ya kanka şey ya bizim müze müdürü kulübün. Ya çok fazla kupa olduğu için yer kalmamış müzede, yeni bir yer açmamız gerekiyor ya. Ya şimdi yeni yeri ben nasıl açayım ya para şimdi ne yapsak birkaç tane kupa eskiciye mi versek ya? Şşt tatlı çocuk bakar mısın? Bağ mı dedin? Senden başka tatlı çocuk mu var burada? He? Ne biçim konuşuyorsun lan öyle tatlı çocuk? Vallahi çarparım ayağımın altına alırım ha. Tamam canım kızma sakin ol. Bu hafta seninle maç yapıyormuşuz. Kim diyor oğlum seninle oynayacağımı? Kim diyecek oğlum? Fikstür diyor. Fikstüre baktık siyah beyazlarla oynuyormuşuz bu hafta. Her gördüğün siyah beyazlı Beşiktaş değil kafana sok. Belki Altay'la oynuyorsun. Nereden biliyorsun? Korkuyorum değil mi lan? Doğru söyle korkuyorsun. Tamam bak korktuğunu söylersen vallahi fazla atmayacağım. Lan ne korkacağım senden? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Fener nasıl aldı Sosa elinizde? Nasıl aldı Fener?
Onu bana hatırlatmayın, bitsin hayatımdan artık, çekip gitsin vicdansızın biri mi zaten.
İstemem artık geri dönmesin.
Lan o kadar transfer yaptın, hala haksız penaltıyla maç kazanıyorsun lan. Sen kendi penaltına bak lan, öyle penaltı mı olur? Tarihin en komik penaltısı. Oğlum hiç boşuna tartışmayın. Ben ikinizinkini de izledim. İkisi de penaltı değil. Sanki senin penaltın çok penaltı. Bir de rakibe kırmızı kart gösteriyorlar. Benimki de değil. Ben penaltı dedim mi? He, ama verdi, ne yapayım, kullanmayayım mı? Bu ne yapıyor lan 2 saattir? O iyice kafayı yedi ya. Kaç gündür Sörloth'u arıyor. Sıyırdı. Bence Müge Anlı'ya söylesin. Vallahi oğlum buluyor oğlum. Ciddi söylüyorum, buluyor. Benim bir ton hayalim vardı, hepsini buldu. Şşt, bana bak, ben almadım he. Her şeyi benden bilme. Vallahi ben almadım.
Gittiler birer birer, gittiler, terk ettiler. Vefasızlar, hayırsızlar, içim yanar.
Şşt, 50 kuruş var mı lan? 50 kuruş versene, 50 kuruş. Oo, sen de çok oldun ama ha. Demin verdik ya lan. Bir daha ver. Ne yapıyorsun sen bu 50 kuruşlar ya? Galniç alacağım, galniç. Galniç sağ bek alacağım, galniç alacağım. 50 kuruş lan. He, 50 kuruş veriyorum, sonra 20-30 senede ödüyorum. Galniç alacağım. Şşt. Bana bak lan, 50 kuruş var mı? 50 kuruş versene, 50 kuruş. Yok oğlum 50 kuruş. 1 lira ver, 1 lira olur, 1 lira ver. 1 lira da yok oğlum, bozuk yok, vallahi yok ya. Ver bozarım ben, ver. Nakit yoksa kart da geçer, ver. Ne yapacaksın sen parayı? Ekmeğin de var. Galniç alacağım, galniç. Galniç alacağım, sağ bek alacağım, galniç alacağım. Ne yapıyorsun? 1 milyoncudan mı alıyorsun bunları? Bana da orta saha al bir tane. Şşt, 50 kuruş var mı lan? Bana bak, 50 kuruş versene bana, 50 kuruş. Al. Sörloth'tan gelen para. Hepsi senin olsun. He, 100 değil, 100 değil, 50 kuruş, 50 kuruş lazım bana, 50 kuruş versene, 100 değil. Oğlum manyak mısın sen ya? 200 tane 50 kuruş var lan orada. Oo, 200 tane 50 kuruş. Lan Talisca gelir mi bu paraya lan?
Aklıma geldikçe çıldırıyorum. Yar sevdan yüzünden belaya düştüm. Belaya düştüm ey, belaya düştüm ey. Yar sevdan yüzünden belaya düştüm ey.
Evet beyler, abiniz Avrupa elemeleri münasebetiyle kardeş ülkemizin takımı Neftçi Bakü ile oynayacak. Bir hayır duanızı alırım artık. Oğlum bizim aramız bozuk, aramız. Kanımız bozuk değil. O nedenle Avrupa'daki Türk takımımız Neftçi Bakü kazanır inşallah. Oğlum sen ne biçim insansın ya. Avrupa'ya gidemiyorsun diye kıskanıyorsun değil mi? Ne kıskanacağım oğlum? Sizin gibi gideceğime hiç gitmem daha iyi. <laughs> Allah'ım sen gidiyorsun bir tane gol atıyorsun sonuncu oluyorsun. Bu gidiyor 8 tane yiyor. Barcelona da 8 yedi. Onu niye konuşmuyorsun ha? Onu niye konuşmuyorsun? Niye herkes 8 deyince bana bakıyor? Git Messi'ye bak. Tamam oğlum sen demiyor muydun zaten ben Türkiye'nin Barcelona'sıyım diye? Tam aynı şey işte, çaktırma. Trabzon nerede la? Gözükmüyor 2 saattir. He o yok ya, o iyice kafayı yedi ya. Ben bundan Sosa'yla Nova alınca zaten bir sıkımlık canı kalmıştı.
Sörloth'a gidince iyice bu bitti, sıyırdı artık. Demin gördüm karıncalarla konuşuyordu. He, o yüzden bak görüyor musun? Bir saat önce bana diyordu yer çekimi kanunu Newton bulmadı, Allah onun belasını versin diyordu bana. Oğlum adamın psikolojisi bozuk zaten. Sen niye yeniyorsun onu ya? Oğlum benim de maddi durumum bozuk lan. Bir tane galibiyet için kurşun atar, kurşun yerim he. Bu ekmek kaç para biliyorsunuz mu lan siz? Bakıyorum da sen kendini iyice bir şey zannetmişsin. Estağfurullah abi, ne haddimize. Bir sezon şampiyon oldun diye kendini büyük takım mı zannediyorsun sen ha? Yok abi, olur mu öyle şey? Bir senelik hevesti bizimkisi, geldi geçti. Yoksa siz varken abi ne haddimize. Eyvallah, eyvallah. Hafta sonu seninle maçımız varmış. Evet abi, şeref verirseniz ağırlamak isteriz sizi. Ne yapacağız peki maçı? Ha? Kim kazanır? Abi sen ne diyorsan onu yapacağız. Sen nasıl istersen abi. Fark atmak falan istiyorsan tamam abi, sorun değil. Eyvallah, eyvallah. Ben de öyle düşünmüştüm. Tamam, çıkabilirsin. Saygılar abicim. Saygılar, saygılar abim. Alo. Ne yaptın lan? Ne dediyse tamam dedim abi. Güzel. Pazar günü hayatının şokunu yaşatacağız ona. Perişan edeceksin onu. Sen merak etme abi. Delik deşik edeceğim onu, delik deşik.
Ey yatamıyorum, yatamıyorum. Sabahlara kadar yatamıyorum, yatamıyorum. Ay yatamıyorum, yatamıyorum. Sabahlara kadar yatamıyorum. Seni unutmak için neler yapmadım ki? Olmuyor be sensiz yapamıyorum. Gece yarıları uykudan kalkıp sigara üstüne sigara yakıp bir an olsun seni içimden atıp yatmak istesem de yatamıyorum. Yatmak istesem de yatamıyorum.
Kim benim hakkımı yiyorsa Allah'ından bulsun. Adam gözünün önündeki penaltıyı vermedi ya. Benim de penaltımı vermediler. Benim de hakkımı yediler. Benim hakkımı da yemediler. Ben niye kazanamadım ya? Bu ne yapıyor lan böyle? Çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyiyiz. Allah nazarlardan korusun. Çok kral top oynuyoruz.
Çok iyiyiz, Allah nazarlardan korusun. Bu nasıl Başakşehir'i yendi lan? Vallahi şoktayım he. Adamda forvet var oğlum. Hem de bir değil iki tane. Sende var mı yok? Sende var mı yok? Bende var mı yok? Kazanacak tabii. Kardo bak, acilen iyi bir forvet alman lazım. Ciddi söylüyorum ya. Oğlum çok güzel bir kadron var la senin. İyi bir forvet al da ikimiz yarışalım bu sene ya. Millet bizim rekabetimizi özledi. Millet sıkıldı bunlardan ya. Eyvallah kardeşim. Cansın. Alacağız alacağız. İyi bir iki tane forvet alacağız. Ben gene şampiyon mu oldum lan? Ne alaka lan? Baksana oğlum, bunlar gene kardeş olmuşlar. Yemişim bunların kardeşliğini. Hafta sonu gene ete para vermez bunlar. Desene hafta sonu cümbüş var o zaman. <laughs> Benim hakkımı kim yiyorsa Allah belasını versin. Şimdi bak sana bir soru soracağım ama delikanlı gibi cevap ver. Kaç tane şampiyonluğun var lan senin? 28. <laughs> Oğlum 59'dan öncekileri saymıyoruz lan. Niye? 59'da mı kuruldun sen? Tamam şöyle değiştireyim. Peki kaç tane yıldızın var? 3. Ama dördüncü yükleniyor. Bu sene kesin yükleniyor. <laughs> Oğlum modemi aç kapat lan. 7 senedir yüklenemedi. <laughs> Sen konuşma lan. Köy takımına penaltılarla eğleniyor, hala gelmiş konuşuyor. Bilerek elendik oğlum. He, enayi gibi niye eleyip de Milan'la eşleşeyim? He? He, enayi miyim ben? Pışık pışığımı yala. Sen hayırdır la bugün he? Yok kaç kupam var, kaç yıldızım var he? Hayırdır? Pazar günkü mağlubiyete şimdiden hazırlık mı yapıyorsun? Kim? Sen beni yeneceksin. Sen beni yeneceksin. Oğlum öyle bir formdayım ki var ya. Fark atarım fark. Bak 4 atarım, 5 atarım. Ama 6 atamazsın. Onu da ben atarım işte.